Bu sefer Kobra Murat'ın sahnedeki böyle şovları, şarkıları değil de evindeki, mahallesindeki hayatını görmüş olacaksınız. İlk defa böyle bir çekim oluyor. Çok sevindim ben de. Gerçek dünyama hoş geldiniz. Hadi bakalım hocam. Kopanzi, Klanze, Mortingeistreise. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Allah Allah! Kırmızıyı severler. Armağan Çağlayan gibi bu çocuklar. Kırık camların ar- ardındaki parlak dünya. Kırık camların ardında bir dünyada doğdum ama Türkiye'nin en büyük liderleriyle beraber kahvaltı ediyorum. Dünya Roman Konseyi Onursal Başkanıyım. Böyle binlerce insanla beraber olan insanım ama çok yalnızım. Sanat camiasının bir felsefesi var. Yaşamak için öldür.